Koydum. kırk yıllık sevgili kardeşim Sinan Engin'in kardan heykelini yaptım.
Heykel.
Ver bakayım.
Vallahi mı?
Evet. Eserimle gurur duyuyorum.
Bu ne ya?
Ben bir sanatçıyım. Ben bir heykeltıraşım.
Sinan Engin.
Ben kırk yıllık dostlarımın kardan heykelini yapacak kadar sanata aşık bir adamım.
Sinan Engin heykeli. Yıkıldılar, yıkıldılar ikisi de.
Sinancığım, kardeşim kırk yıllık ne, ne mutlu senin gibi dostum var. Seni ölümsüzleştirdim.
Ertem ve Abdülkerim yıkıldı.
Havalar soğuk kaldığı sürece, havalar sıfır derece olduğu sürece sen erimeyeceksin. Ama her canlı gibi, her heykel olduğu gibi sen de bir gün erimeyi yaşayacaksın. Belki yarın, belki yarından da yakın.
Her canlı erimeyi tadacaktır.
Ay, ben sesim mesim gitti.
Sinan abi var ya böyle bir şey yok. Abi ne yapıyorsun ya? Ya böyle top sakal falan gelmiş.
Ha, beyler, sanatıma, bir dakika, bir
Yakışmış mı ya? Bana benziyor, çok benziyor.
Ya neresi benziyor ya?
dakika beyler, bir dakika beyler, sanatıma gülünmesi,
Ya Sinan abi.
Sanat.
sanatımın hiciv konusu olması beni derinden yaraladı.
Sanatçı Çakar.
Bakın ben bir Michelangelo olamayabilirim.
Michelangelo, Michelangelo, hocam Michelangelo.
Olamıyor, fark etmem, ben İtalyan usulü söylüyorum.
İtalyan usulü.
Olmayabilirim. Ben bir Leonardo da Vinci de olmayabilirim.